Oh, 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 oh. Hep seni düşünüyorum, aklımda saklayıp kalbimde buluyorum. İstemekten vazgeçemiyorum, geceler boyu seni yanımda dileyip güneşle uyuyorum. Kalktığımda yoksun yine. Dünümü, bugünümü, geleceğimi çaldın. Bak yine de kızamıyorum, canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Bu can feda olsun. Dünümü, bugünümü, geleceğimi çaldın. Bak yine de kızamıyorum, canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Bu can feda olsun. Hiç kimse benliğimi seninle bu kadar dolduramaz. Gel kendini de al bu benliğimden, hiçbir şeyim kalmasın. Of, hiçbir şeyim kalmasın. Oh, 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 oh.